Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte evet, çekmeyeceğim dedim, o gıcık oyunu oynayacağız. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce giriş yapamadığım oyunu kayıt alıyoruz tekrardan. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Doors Part 3 oynayacağız. Doors oynayacağız Part 3. Evet, oynamayacağım dedim, oyunu oynayacağım bugün. Evet. Size bir şey söylemek istiyorum. Niye gönderdiğim animasyonları beğenmiyorsunuz? İlla ki size Sans ve Bendy mi atayım? Sans ve Bendy mi atayım? Ha? Sans ve Bendy olur mu sence hiç? Aslında olur ha, atabilirim. Cuphead 3'ün yeni şeyini gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. DS animasyon geliyor. Bekleyin sadece. Cuphead 3 animasyonda yapması zaten çok zor. O da artık 2 ayda veya 1 ayda falan gelir. İşte gelir. Getir. Hiçbir şey tabii ki de almayacağım. Evet, artık bu oyunu daha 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 iyi biliyorum. Ve lütfen like atın. Like atmayanlar var. Allah'ınızı seviyorsanız like atın arkadaşlar. Allah'ınızı seviyorsanız. Like. Yani eğer like atamıyorsanız yoruma bile like atabilirsiniz. Like yazabilirsiniz. Eğer yoruma da yazamıyorsanız abone olun bari. 200 202 abonede kaldık ya. Ne abone oluyorsunuz, ne şey yapıyorsunuz. Lütfen abone olun arkadaşlar. İlla ki yeni kanal açacağım, onu mu istiyorsunuz? Bu konuda bu arada ciddiyim. Evet, kulaklarınızı kapayın.
Pis sesi geldi. Yok ya. Evet bu arada ya, yeni kanal hakkında size bir şey söylemiş miydim? Yeni kanal açacağım bilgisayardan. Bir baktım telefondakiler hiç beğenilmiyor. Ben de animasyon atmamaya karar verdim. Bundan sonra FNF oynayacağım. İşte oyunlarımı oynayacağım. Oynadıkça oynayacağım. Yani animasyon bir şey atmayacağım. Haberiniz olsun. Evet bu arada ben konuşana kadar 15. odaya gelmişiz. Ben farkında bile değilim. Evet bu arada Rush bir kez geldi. Onu yapamadım. Evet bu arada bunun öyle bir korktum ki. Ses çünkü çok yakından geldiği için. Artık nasıl hayatta kalacağımı bilmiyorum. Ya. Anahtarlı. Belli zaten anahtarlı olacağı. Nereden belli diyorsanız çünkü odalar var. Ya. Oo, sen nesin? Sen Ayaz'sın değil mi? Evet Ayaz'mış. Size göstermek için bu arada onu yaptım. Gitti. Bak şimdi kardeşim ben buraları iyi bilirim. Oo, biraz hızlı oldu ama bu.
Benim elimdeki tablo neydi? Ha. Çok geç. Kanki inşallah ölmezsin. Oo iyi. Evet, bu arada adam ölmediğine sevindim çünkü ben bu oyunda tek başıma asla kalamam. Kanki bu arada geliyor musun? Adam öldü mü? Adam oyundan çıkmış. Barabam barabam bam bara baram bam bara bara bam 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 na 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 na. Çok boş konuşuyorum. Ya ne oluyor ya? Ya arkadaşlar meğersem ödev yapma saatiymiş. Ama tabii ki de ben yapmadım. Oh yeah. Şimdi şu anda video çekiyorum. Evet, bu arada bu videoyu çektiğimde saat 8. Artık kaç yayınlanır bilmiyorum. Ya mesaj. Dikkatimi bozdun. İyi oldu mu? Öleceğiz. Evet, ben bir sikin yanına kadar gidip geliyorum. Robux'um yok değil mi? Öf. Sikin yanına kadar geliyorum. Bam bam ba ba bam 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 ba bam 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 bam. Ve çok yakışıklıyım. Aga bak bu şarkıyı dinleyince rahatlıyorsun ama sonraki bölümlerde ölüyorsun. Allah rahmet eylesin artık.
Evet, sırf bunu yapmak için kayıt aldım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Niye böyle bir şey yaptım asla öğrenemeyeceğim. Hem de asla. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben ne bu oyun oynamak istiyorum ne de bir şey yapmak istiyorum. Yani şöyle böyle söyleyeyim. Ben bu oyunu sevmiyorum. Floor 2 çıksın oynarım ama. Evet. Size bir örnek göstereyim mi? Rush'ın geldiği odada dolaplar düştü. Evet. Niye böyle bir şey olduğunu asla öğrenemeyeceğim değil mi? Oh. Evet, halt geldi. Bunu sizlerle paylaşmam lazımdı. Al. Şu anda telefonumu ters tutuyorum. Ekran mı ters çevirik? Anlamadım gitti. Selam alt. Sen mi bana bir şey yapacaksın ha? Söyle. Abi tamam abi. Bu kadar basit. Evet, bu neon. Bir sürü canımı götürdü adam. Ya. Dur. Yoksa. Ya oynama ya. Evet. Çok kolay olduğunu söylemiş miydim? Işıkları açınca. Evet, ışığı full açtım ve ne ışığa gerek kaldı ne de şeye. Birazdan telefonun şarjı pili bitecek. Videoda yarım kalacak. Ya nerede bu ya?
Yes. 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 Tabi burası değil ki geldiği yer. Oh yeah, oh yeah. Çakmak buldum, çakmak buldum. Oh yeah, oh yeah. Evet bu arada buraya bu arada ben bir videomda söylemiştim. Fakir girersin, zengin çıkarsın. Ya. Oğlum işte şunu bana yapma lütfen ondan sonra. Hayda. Ya aga. Yeter ama. Oh. Allah'a şükür be. Dön. Böyle sanki sesi ya. Büyük açılışı yapıyoruz. Bam. Bom. Hap. Hap çıktı. Hap çıktı. Hap çıktı. Hap çıktı. Benim amacım anahtarı bulmak değil mi? Çok kolaydı. O da bana şans verdi. Bir tane hapımı verdi bana o da. Şş, hayırdır birader, kime bakmıştın ha? Söyle. <gasps> İçine mi girmiş o? Oh. <laughs> Oh. Kaptan geliyor kaptan. Hangi oda olduğunu ben şimdi anlayacağım. Evet bu oda. Normalde bir tane daha aldı çıkıyor da. Şuralarda göz çıktı mı gelmiyor ama çıkmadı mı geliyor. Evet yine o an. Allah'ım sen bana yardımcım ol. Lütfen. Geliyor. Pis katil. Hadi be geçerim. Yanlış kapı. Allah'ım. Sen bana yardım et. Ya hayır ya hayır ya. Hayır.
Ya ben... Yeter ama ya. Oyunu ters döndürdüm ya. Evet, bir aradan sonra bir daha bu Doors videosunu asla çekmeyeceğimi anladım. Asla. Yoksa eğer bir kere daha kesersem kanser olup öleceğimi tahmin edebilirim. Yani tahmin ediyorum. Tahmin etmek değil de veya olur. Evet, olur olur. Her neyse. Evet, bu videonun başlığını asla Doors oynamayın diye bir başlık koyacağım. Part 3 diye. Ve haklıyım. Evet, hem de %100 haklıyım. Haklı olduğumdan bu arada 1 trilyon milyon trilyon trilyon eminim. Hatta 100 milyon trilyon trilyon milyon trilyon milyon trilyon. Hatta 999 999 999 999 999 999 999 990 90 90 90 90 999 999 999 9 9 9 milyon sonra. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız buraya gelirsiniz. Dun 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 dun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.